Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Birinci vazifem A K P'yi devirmek.
Bursa Nutku, Türk gençliğinin rehberi oldu, yolunu aydınlattı. Bugün A K P hükümeti tarafından Atatürk devrimlerinin benimsemiş nesillerin yetiştirilmesi hedefi milli eğitimden kaldırılmaktadır. TEOG sistemi kullanılarak binlerce liseli zorla İmam Hatiplere yerleştirilmektedir. İmam Hatipleştirilemeyen okullarda özgürlük adı altında mescitler açılmaktadır. Türban ilkokullara kadar indirilmiştir. Laikliği savunan aydınlarımız hapsedilmektedir. Bu iktidar artık meşruluğunu yitirmiştir. Bizler Cumhuriyet'in fedaileri olarak görevimizi bizzat Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk'ten, Bursa Nutku'ndan alıyoruz. Türk devriminin bize bıraktığı büyük mirasın bilinciyle bizler, vatan savunmasının gerektirdiği disiplin ile gericiliğin üzerine yürüyoruz. A K P iktidarının yaptıkları çaresiz çırpınışlardan öteye geçemeyecek ve mazbatasını Bursa Nutku'ndan alan talebeler tarafından daima tepelenecektir. Mustafa Kemal'in söz ettiği Türk gençliği görev başındadır. Elle, taşla, sopa ve çuvallarımızla A K P'nin, emperyalizmin üzerine yürümeye devam edecek ve onları tepeleyeceğiz. Bizler bugünün Namık Kemal'leri, Resneli Niyazi'leri, Hasan Tahsin'leri, Mustafa Kemal'leri, Denizleri, Mahirleri olarak hürriyet ve devrim mücadelesini zafere ulaştıracağımıza söz veriyoruz. Söz veriyor muyuz? Evet. Söz veriyor muyuz? Evet. Söz veriyor muyuz?
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Liseler Mustafa Kemal'in askerinin yapıldı. Renan Pekin hocamızın davası vardır. Bunlar, liseler, onları selamlıyorum. Renan Hoca yalnız değildir.
Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk görev başında.
Diktatörlüğü Dün Kubilay, bugün Pekünlü, kahrolsun A K P diktatörlüğü.
Atatürk gençliği görev başında.
Yürüyün arkadaşlar.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında. Daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç.
Bursa Nutku seksen iki yaşında.
Bursa Nutku seksen iki yaşında. Bursa Nutku seksen iki yaşında.
Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında. Atatürk
Kahrolsun.
A K P diktatörlüğü. Kahrolsun A K P diktatörlüğü.
Kemal'in askerleri.
Türk bayrağını ben girmekle sonra güzel abi, bayrakla değil, sopa. Önemli olan.
Tamam, şimdi şunu yapacağız.
Amerikan Johnny'lerine hesap sormak, onların başına çuval geçirmek suç olmuş. Bugün buradan diyoruz ki biz Bursa Nutku'nun gereğini yaptık. Yine olsa yine yaparız, yapacağız da. Orta Doğu'nun eli kanlı katilleri bu topraklarda öyle elini kolunu sallayarak gezemezler. Şimdi haykıralım hep beraber. Duysun o Amerikan Johnny'leri. Bu topraklarda bizim gibi vatanseverler olduğu sürece ellerini kollarını sallayarak gezemeyeceklerini duysunlar. Çuvalı geçirdik, denize de dökeriz. Çuvalı geçirdik, denize de dökeriz. Çuvalı geçirdik, denize de dökeriz. Bugün bir başka davamız da kurumları öyle bir işgal edilmiş durumda ki kendi ilkesi olan laiklikle hesaplaşmaya çalışıyor. A K P diktatörlüğü laiklikle hesaplaşmaya çalışıyor. Bunu Bursa Nutku'nun olduğu güne koyuyor. Kendisi e, bizi o kadar güçsüz düşünüyor ki, bizim gücümüzün farkına varmıyor ki Renan hocamızı kanunun getirdiği, Mustafa Kemal'in e, Bursa Nutku'nun ve Gençliğe Hitabesi'nin getirdiği, oradan aldığı görevi uyguladığı için yargılamaya kalkıyor, hapsediyor, zindanlara atıyor. Buradan selam olsun aydınlık savaşçısı Renan hocamıza. Selam olsun bugünün aydınlık savaşçılarına. Dün Kubilay, bugün Pekünlü, kahrolsun A K P diktatörlüğü.
Dün Kubilay, bugün Pekünlü, kahrolsun A K P diktatörlüğü. Dün Kubilay, bugün Pekünlü, kahrolsun A K P diktatörlüğü.
Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk tam seksen iki yıl önce bu köşkte Türk gençliğine Cumhuriyeti, devrimleri koruma ve devam ettirme görevinin olduğunu hatırlattı. Bursa Nutku, Türk gençliğinin rehberi oldu, yolunu aydınlattı. Bugün A K P hükümeti tarafından Atatürk devrimlerini benimsemiş nesillerin yetiştirilmesi hedefi milli eğitimden kaldırılmaktadır. TEOG sistemi kullanılarak binlerce liseli zorla İmam Hatiplere yerleştirilmektedir. İmam Hatipleştirilemeyen okullarda özgürlük adı altında mescitler açılmaktadır. Türban ilkokullara kadar indirilmiştir. Laikliği savunan aydınlarımız hapsedilmektedir. Bu iktidar artık meşruluğunu yitirmiştir. Bizler Cumhuriyet'in fedaileri olarak görevimizi bizzat Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk'ten, Bursa Nutku'ndan alıyoruz. Türk devriminin bize bıraktığı büyük mirasın bilinciyle bizler vatan savunmasının gerektirdiği disiplin ile gericiliğin üzerine yürüyoruz.
A K P iktidarının yaptıkları çaresiz çırpınışlarından öteye geçemeyecek ve mazbatasını Bursa Nutku'ndan alan talebeler tarafından daima tepelenecektir. Mustafa Kemal'in söz ettiği Türk gençliği görev başındadır. Elle, taşla, sopa ve çuvallarımızla A K P'nin emperyalizmin üzerine yürümeye devam edecek ve onları tepeleyeceğiz. Bizler bugünün Namık Kemal'leri, Resneli Niyazileri, Hasan Tahsinleri, Mustafa Kemal'leri, Denizleri, Mahirleri olarak hürriyet ve devrim mücadelesini zafere ulaştıracağımıza söz veriyoruz. Söz veriyor muyuz? Evet! Söz veriyor muyuz? Evet! Söz veriyor muyuz? Evet! Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Korkma sönmez
bu şafaklarda yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstünde tüter de solacak o benim milletimin yıldızıdır parlar. En yazlı hilal, kahramanı kıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra yanaktadır, hakka tapan milletimin istiklal.
Yönetim biçimini ve devrimleri benimsemiştir.
Yönetim biçimini ve devrimleri benimsemiştir.
Bunları güçsüz düşürecek.
Bunları güçsüz düşürecek.
En küçük ya da en büyük.
En küçük ya da en büyük.
Bir kıpırtı ve bir davranış duydu mu?
Bir kıpırtı ve bir davranış duydu mu?
Bu ülkenin polisi vardır.
Bu ülkenin polisi vardır.
Jandarması vardır.
Jandarması vardır.
Ordusu vardır.
Ordusu vardır.
Adalet örgütü vardır.
Adalet örgütü vardır.
Demeyecektir.
Demeyecektir.
Elle.
Elle.
Taşla.
Taşla.
Sopa ve silahla.
Sopa ve silahla.
Nesi varsa
Nesi varsa
onunla kendi yapıtını koruyacaktır.
Onunla kendi yapıtını koruyacaktır.
Polis gelecek.
Polis gelecek.
Asıl suçluları bırakıp.
Asıl suçluları bırakıp.
Suçlu diye onu yakalayacaktır.
Suçlu diye onu yakalayacaktır.
Genç,
Genç,
polis henüz devrim ve cumhuriyetin polisi değildir diyecek.
Polis henüz devrim ve cumhuriyetin polisi değildir diyecek.
Ama hiçbir zaman yalvarmayacaktır.
Ama hiçbir zaman yalvarmayacaktır.
Mahkeme onu yargılayacaktır.
Mahkeme onu yargılayacaktır.
Yine düşünecek.
Yine düşünecek.
Demek adliyeyi ıslah etmek.
Demek adliyeyi ıslah etmek.
Rejime göre düzenlemek lazım diyecek.
Rejime göre düzenlemek lazım diyecek.
Onu hapse atacaklar.
Onu hapse atacaklar.
Yasal yollarla karşı çıkışlarda bulunmakla birlikte.
Yasal yollarla karşı çıkışlarda bulunmakla birlikte.
Bana, başbakana, ve meclise telgraflar yağdırıp
bana, başbakana ve meclise telgraflar yağdırıp
haklı ve suçsuz olduğu için
haklı ve suçsuz olduğu için
sarı verin, salı verilmesine çalışılmasını
salı verilmesine çalışılmasını
kayrılmasını istemeyecek.
Kayrılmasını istemeyecek.
Diyecek ki ben, inanç ve kanaatimin gereğini yaptım.
Diyecek ki ben İnanç ve kanaatimin gereğini yaptım.
Araya girişimde ve eylemimde haklıyım.
Araya girişimde ve eylemimde haklıyım.
Eğer buraya haksız olarak gelmişsem,
eğer buraya haksız olarak gelmişsem,
bu haksızlığı ortaya koyan,
bu haksızlığı ortaya koyan,
neden ve etkenleri düzeltmek de benim görevimdir.
Neden ve etkenleri düzeltmek de benim görevimdir.
İşte benim anladığım, Türk genci ve Türk gençliği.
İşte benim anladığım, Türk genci ve Türk gençliği. Birinci vazifen A K P'yi devirmek. Birinci vazifen A K P'yi devirmek.
Bursa Nutku seksen iki yaşında.
Bursa Nutku seksen iki yaşında. Bursa Nutku seksen iki yaşında.
Bursa Nutku mazbatamızdır.
Bursa Nutku mazbatamızdır. Bursa Nutku mazbatamızdır.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.